Evet, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün çok önemli bir video çekeceğiz. Bu evde bir iki kuş besleyenler için önemli olmayabilir. Ama üretim yapıyorsanız, özellikle bulunduğunuz yer sıcaksa, biraz hap bilgi bir video. E, videonun devamında ne demek istediğimi anlayacaksınız. E, muhabbet kuşlarında hava kalitesiyle alakalı bir video olacak. E, hep dediğimiz bir şey var. Temiz ortam ve temiz havadan bahsediyoruz. Muhabbet kuşları için, bizim için de bu çok önemli. Kuşların sağlığı da için bu çok önemli. Verim için bu çok önemli. E, neticede üretimhaneler bir şekilde, yani tamam bu işi gönüllü yapıyoruz, severek yapıyoruz belki ama para da kazanmamız gerekiyor maliyetleri ve üzerine kar bırakabilmemiz için. O yüzden verim çok önemli. Şimdi gideceğiz. Küçük bir sipariş vermiştik. Vardı bizde, bozuldu. Ee, bir dört beş gündür bozuk. İşte bozuldu, sipariş verdik. beş gün falan oldu. İnternet üzerinden sipariş verdik. Ee, bu arada Trendyol mağazamız var. Trendyol'da Biyologun Kuş Evi yazarak bütün oradan e, ürünlerimizi oradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kargomuz gelmiş. Hemen mahallemizdeki bakkala bırakmışlar. Ee, gidip oradan alacağız. Gidelim. Selamünaleyküm. Kardeşim ne haber?
İyi abi, sen nasılsın? Hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
İyi Allah'a şükür.
Bana kargo gelmiş. Ne geldi bana? Bu geldi. Bu tamam, bu benim. Başka var mı? Şu. Şu da benim. Bu koli bandı kargolar için. Bunu almıştık. Bizim için önemli olan videonun konusu bu. Şöyle üzerini göstermeyeyim. İçeride açacağız. Kardeşim çok teşekkür ediyorum. Hadi kendine iyi bak. Hadi Allah'a emanet. Şimdi eve giriş yaptık. Şu anda sabah on civarı. Sıcaklık artmaya başladı artık. Garip sıcaklık var. Büyük ihtimalle videoyu çektikten, kuşların da bakımını yaptıktan sonra e, bir deniz yaparız. Umarım deniz güzeldir. Çünkü dört beş gün önce bayağı kuvvetli yağmur yağmıştı. Şimdi size e, ürünümüzü tanıtacağız. Niye kullandığımızı açıklayacağız. Ürünümüzü tanıtırken niye kullandığımızı açıklayacağız. Link pik vermeyeceğiz. İnternette bunun bir sürü farklı markaları var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. İstediğinizi alabilirsiniz. Ben kaça aldığımı şu anda hatırlamıyorum ama şuraya bir yere büyük ihtimalle yazarım kaça aldığımı. Ee, kullandığım, bir önce kullandığım ürün e, bu ürün değildi. Başka bir markaydı. Bunu biraz daha ucuza buldum. Daha uygundu fiyatı. Bir de metal falan da, o plastikti. Ee, U S B şarjla çalışıyor.
U S B şeyi de takabiliyorsunuz. Powerbank falan da takabiliyormuşsunuz. Denemedik Powerbank'te ama şeyde çalışıyor. Kutusundan açtık. Şimdi bunu niye kullanıyoruz? Size onu anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Olayımız bu baba yiğit. Şimdi ortalama bir erkek eli düşünün arkadaşlar. Yani elim ortalama bir erkek eli büyüklüğünde. Avucumla komple kaplayabildiğim bir ürün. Diyeceksiniz ki ya bunun üretimhanede olsa ne olmasa ne Tamer Hoca. Zaten havalandırma sistemi kullanıyorsun. Bunu niye kullanıyorsun kardeşim der gibi olabilirsiniz. Haklısınız. Güzel cümleler ama bunun da bir mantığı var. Arkadaşlar ben bunu tamamıyla yazın kullanıyorum. Yani havalar sıcakken kullanıyorum ve üç dört gündür de aslında sıcaklıklar on beş yirmi gün önce başladı burada. Doğu Karadeniz olduğu için bizde biraz yaz geç gelir. Siz de bunu atıyorum Mayıs ayında mı sıcaklar başladı? Mayıs ayında kullanmaya başlayabilirsiniz. Havalar böyle otuz derecenin altına düştüğü zaman kullanmaya gerek yok. Kullanmasanız da olur diyeyim. Şimdi bunun kullanma esprimiz şu. Arkadaşlar yazın e, hava yoğunluğu azalır. Dolayısıyla nitrik asit e, havadan daha ağır hale geleceği için dibe çökmeye başlar. Yaz ayları yüksek sıcaklıklardan bahsediyorum. Şimdi bizim fanlar da genelde yukarıda olduğu için, yani üretimhanenin üst kısmında olduğu için kışın herhangi bir sorun yaşamazsınız ama yazın üretimhanenin havalandırma sisteminin karşı tarafına gelecek, atıyorum yirmi otuz metrekare bir üretimhaneniz var. Arkadaşlar bu sizin işinizi görür. Şuncacık ürün işinizi çok rahat görecektir. Maksat havada, yerde, yer tabanında çok ince bir hava sirkülasyonu sağlamak. İşin sadece esprisi bu. Yazın bir de serinleme de sağlar. Hava sirkülasyonu olduğu için cereyan etmesin ama kuşlarınız, mutlaka dikkat edin. E, hava sirkülasyonu sağladığı için daha pis havanın yukarı çıkarak e, havalandırma sisteminden dışarı çıkmasını sağlayabilirsiniz. E, şimdi şunu bir şöyle bir çalıştıralım. Evet. Oo. Ben karşısına geçmemiştim bunun ama. Allah Allah. Allah Allah. Bu bayağı soğuk veriyor ya. Bayağı rüzgar veriyor bu. Maşallah maşallah. Arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Böyle hani of, ben bundan bir tane daha sipariş vereceğim hatta. Videoyu çektikten sonra bir tane daha sipariş vereceğim. Sebebi şu. Masaüstü çok inanılmaz rahat. Gece atıyorum yatıyorsunuz. Çok mu sıcak oldu? Bu bayağı veriyor ya.
Şu anda bayağı hava veriyor. Ben çok, benim önceki bu kadar değildi. Bu bayağı hava veriyor. Tabii ki ince bir sesi var. Atıyorum ofiste çalışıyorsunuz. Masa başı bir işiniz var ve bulunduğunuz yer inanılmaz sıcak. Arkadaşlar alın, masanın diğer ucuna koyun. Ben çok, benim çok hoşuma gitti, açık söyleyeyim. Yani bayağı rüzgar veriyor. Yani şu boyuta göre e, tabii ki büyük bir vantilatör değil ama yani yatağınızın başına koyun. <laughs> Gece yatarken çalıştırın. Sesten rahatsız olmayın. Çok çok ince bir ses var arkadaşlar. Böyle aman aman da bir ses değil, açık söyleyeyim. Ee, yani çok da rahatsız etmez. Kimi böyle e, havadan nem kapan tip değilseniz e, çok rahat bir şekilde işinizi görür. Şimdi bunu üretimhanemize koyalım. Ee, kuşlarımızın, çünkü sebebi şu, e, yazın havalandırma sistemimiz olsa da, üretimhaneyi havalandırsak da mesela dipteki o birikmeden kaynaklı şey olabiliyor. Ee, ince bir koku olabiliyor. Nitrik asit, nitrat kokusu. Ee, şimdi bunu önce bir üretimhane sabah on. Kuşların bakımlarını yaptık. Şimdi en son bir temizliğimizi yapalım. Sonra bunu bir koyalım yere. Yarım saat geçtik, bir koklayalım havayı. Yarım saat geçti. Bunu çalıştırdıktan yarım saat sonra tekrar bir kalite kontrol yapalım bakalım ama umarım yani hava vermesi çok iyi ama ee, inşallah çabuk bozulmaz. Dua edelim. Çünkü bir tane daha sipariş vereceğim kendi yatak odam için. Evet, emanetleri aldık. Üretimhanemize de geldik. Şöyle göstereyim zaten. Ha bu arada hazır geldik. Şöyle bir üretimhanemize de bakalım. Burada en son hatırla... Aha, ilk yumurta yapmış. Arkadaşlar çöpe atacağım. Rize'de isteyen varsa, gerçi yazın üretim yapmak sakıncalı ama ya da dolduramadıysa, hiç yavru almadıysanız yani şu takımın yumurtalarından verebilirim. Zaten biliyorsunuz sarı beyaz atıyor komple. Evet. İki tane yavru kaldı. Altı yavru vardı. Biri gitti. İkisi satıldı. Siz ne yapıyorsunuz bakayım? Oh bakın. Annesi babası yolan takımlar, annesi yolan takım daha doğrusu. Bakın şöyle ufak ufak sırtından çıkmaya başladı. Bu tarz yavrularınız olursa sırtına vazelin sürün arkadaşlar. Üç gün üst üste birer defa veya iki günde bir birer defa sürseniz yeterlidir. Tüyler daha sağlıklı çıkacaktır. Neyse. Bir de burada siz, siz ne yapıyorsunuz? Oğlum. Şov yavrular siz ama erken yeme düştünüz. Siz erken, çok erken sizin için. Siz ayrı eve çıkma modundasınız herhalde. Sizin daha bakayım kursaklarınıza. Hayırdır, anneniz mi attı sizi? Kursaklarınız çok dolu değil. Sebep?
Olmadı bu. Bu olmadı bak. Hoppa. Evet. Mevzu belli oldu. Annemiz yuva kazıyor. Yumurtlayacağı için. Neyse tamam. Biz bu yavruları bugün alalım. Sen dövebilirsin yavruları. Risklisin. O yüzden bugün videodan sonra bir elle besleme yapalım yavrularımıza. Evet, geldik buraya. Karşıda havalandırmayı görüyorsunuz zaten. Şu power bank'imiz var bizim. Böyle seyahat ederken falan kullandığımız bir power bank'ti. Şarjdaydı iki gündür. Full olmuş zaten. Powerbank'te de çalışabilir diye. Hem powerbank'i ne kadar süre çalıştırıyor onu da öğrenmiş oluruz. Arkadaşlar şöyle yapsanız yeter bakın. Yukarı bakmayacak. Yere bakacak ki yerdeki havayı alsın. Biz şöyle koyacağız. Powerbank'imizi de şöyle takalım. Şöyle. Haydi bakalım. Powerbank'i de taktık. Başladı çalışmaya. Kapımızı da kapatalım. Şöyle biraz ileri alalım. Kapımızı da kapatalım. Şu andaki kokuyu ben alıyorum. Bakalım yerdeki gaz çıkışı ne durumda olacak? Evet. Kolay gelsin. Bakalım ne durumdayız? Gayet güzel çalışıyor. Gayet de güzel hava veriyor şu anda. Gayet serin. Bakalım powerbank'imiz şu anda dört birimde gösteriyor. Yaklaşık bir saat oldu bunu takalı. Bir saattir çalışıyor. Ha şunu da belirteyim arkadaşlar. Bunu e, hani gece yapmanıza gerek yok. Gün içerisinde böyle iki saatte bir, üç saatte bir çalıştırmanız yeterli olacaktır. Bilginiz olsun. Kuşların sağlığı için önemli. Oy, bir banyo verelim kuşlara. Ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun bakayım? Büyüdüğünde adam mı oldun? Aa, ayağına niye basamıyorsun? Aa, ayağına bir şey olmuş. Evet, bir şey tespit ettik. Videoyu durdurup bir bakalım ona. Evet, kontrol ettik. Ayağında his var arkadaşlar. Büyük ihtimalle küçük bir e, salma içindeki bir dövüşten kaynaklı. Birisi ayağını ısırmış olabilir. Hafif bir incinme var. Herhangi bir yara da yok. E, üç dört güne anlaşır. Bizim birbirine aşık <laughs> erkekler burada. Garip bir yer oldu. Bunlar sürekli böyleler arkadaşlar salmada. Sürekli öpüşme halindeler. Canım sıkmıyor değil. Neyse. Yo, çok da güzel yavrular aldım bundan. Bir Altan'ın oldu tamdan alamadım. Ne yapıyorsun bakayım? Yavru.
Kavga yok, kavga yok, kavga yok. Ne yapıyorsun oğlum? Burası güzel havadar oldu bayağı. Çok da hoş. Evet, yavrularımız yeme düşmeye başladı arkadaşlar bu arada. Şöyle göstereyim. Bunlar bakın hem sarı hem beyaz yavrular. İkisi de erkek. Maşallah diyor. Daha diğerleri biraz daha büyük olduğu için. İsteyenler Instagram biyologun Kuş Evi iletişime geçebilirler diyelim. İnanılmaz sıcak. İnanılmaz bunaltıcı bir hava var. Bıngıl bıngıl terliyoruz. Saat arkadaşlar on iki civarı oldu. Ee, ben iki defa duş aldım bugün. Ee, büyük ihtimal akşama kadar eğer evden çıkmazsak böyle bir, bir saatte bir iki saatte bir alacağız, öyle gözüküyor. Allah böyle Adana'da, Adana'da, Mersin'de, Urfa'da, Antep'te yaşayanların yardımcısı olsun. Şimdi konumuza dönelim. Ee, yine söylüyoruz. Üretimde, üretim aslında kombine bir iştir arkadaşlar. İşte on tane şeyi doğru yapmanız gerekir. Bu on şeyden dokuzunu doğru yapıp birini yanlış yapıyorsanız yine topunuz taca çıkar. Olmaz, beceremezsiniz. Ee, yani size anlattığımız şeyleri bazı arkadaşlar şey zannediyor. Ya şunu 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 yapayım, evet, şunu yapmayayım. Yapmayın. Sonra sıkıntı yaşayın. Ee, yine söylüyorum. Ee, hastalık soruları cevaplamıyoruz arkadaşlar. Kuşlarınız sağlıklıyken, yani herhangi bir hastalığı yokken bizime, bizimle iletişime geçerseniz sağlıklı bir beslenme programıyla hastalıklara karşı dirençlerini arttırabiliriz. Ee, özellikle bunu belirtiyorum. Çünkü hastalık olduğu zaman biz mikrobiyoloji analizi istiyoruz. E, hocam ben nerede yaptırayım diyor mikrobiyoloji analizini. Diyorum ki çevre illerde veteriner, ilinizde veya çevre illerde veteriner fakültesi ama çok uzak diyor. O diyorum benim sorunum değil, sizin sorununuz. Kuş sizin sorumluluğunuzda çünkü. Nasıl benim kuşlarım benim sorumluluğumdaysa e, beslediğiniz kuş da sizin sorumluluğunuzda. E, götüreceksiniz. E, keşke öncesinde önlem alsaydınız. Almadınız. E, yani elli liradan, yüz liradan, iki yüz liradan kaçtınız. üç bin liralık, dört bin liralık olduğunuz gibi durumlarla biz çok karşılaşıyoruz. Özellikle bu kuş veterinerleri var arkadaşlar. İşte ya, ya öyle böyle bir fiyat yok yani adam. Yani yüz elli iki yüz liralık mikrobiyoloji analizinde dört bin lira para istiyor. Adama diyorsun niye böyle bir fahiş? Tekim diyor. Ben başka yok diyor bu bölgede yapan. E İsterse gelsin diyor, isterse gelmesin. Bana ne diyor adam.
Ee, o yüzden kuşların bağışıklık sistemini güçlü tutun. Güçlü tutmanız için de e, doğru kişilerden e, doğru tavsiyeleri alın diyelim. Bu üretimle alakalı da bu yerdeki e, nitratın, nitrik asitin, amonyağın, yani azotun diyeyim daha doğrusu, e, bir şekilde dışarı atılması lazım. Yazın hem havalandırma sağlar hem yerdeki biriken pis havanın dışarı atılmasını sağlar diyelim. Evet, güzel, sıcak ama sıcak bir Rize'den bütün Türk yurtlarına selam olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.